Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ışınlanma event çekiyoruz. O zaman hazırsanız başlayalım. Neredeyim ben? İnmem gerekiyor buradan. Aa! Oh, oh, iyiyim. Arkadaşlar bu şu fenaydı ama. Atladığımda başka yerlere ışınlanıyorum. O zaman sezgah neresi? Hadi bir öğrenelim. Oh, bak bu iyiydi mesela. Teknik koltuğa düştüm. O zaman buradan atlamam gerekiyor. Arkadaşlar ben iyiyim. Oh, bu biraz sert oldu. Geri atlamam gerekiyor. Bu sert bir yer. Neyse. Arkadaşlar video nasıl olmuştu? Evde ışınlanma event çektim. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalımıza like ve abone olmayı unutmayın. Bize destek olmayı da güzel unutmayın. Bay bay.